Bahardan kalma günler yaşayan ülkemiz kara kışa geri dönüyor. Hava sıcaklıkları pazar gününden itibaren 10-15 derece birden düşecek. Pazartesi Trakya ve Marmara başta olmak üzere tüm yurtta kar yağışının etkili olacağı tahmin ediliyor.
Türkiye hafta başından beri baharı aratmayan günler yaşıyor. Hava sıcaklığı birçok ilde 15 derecenin üzerinde. Ancak sıcaklıklar kalıcı değil. Türkiye hafta sonundan itibaren Balkanlardan gelecek soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Pazar günü sıcaklıklarda sert düşüşler yaşanacak. Batı kesimleri başta olmak üzere tüm yurtta sıcaklıklar pazardan itibaren 10-15 derece birden azalacak. Balkan soğuğu asıl sürprizi hafta başında yapacak. Pazartesi günü Trakya ve Marmara'da kar yağışı bekleniyor. Özellikle Trakya için ağır bir kar beklentisi var. Yağıştan İstanbul'da nasibini alacak. Dev metropolde pazartesi, salı ve çarşamba günü olmak üzere 3 gün kar yağışı olacak. Sonraki günlerde kar yağışı etkisini yitirse de soğuklar kalıcı olacak. Meteoroloji uzmanları soğuk havaların ay sonuna dek etkisini sürdüreceğini ifade ediyor.